Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Mr. D'den aldığım malzemeleri göstereceğim. İki tane şey aldım. Böyle işte. Poşet almadım bir de. Zaten şuraya bakınca görürsünüz. Bunun da arkası. Şu. Neyse arkadaşlar, tanıtımına geçelim. Hatta maket bıçak bu. Bunu açalım ilk önce arkadaşlar. Kamerayı yerleştireyim. Yani tabletimi kamera dediğim. Arkadaşlar şimdi bunu ilk açalım. Şuradan şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Niye çıkmıyor? Heh. Çok tatlı değil mi? Neyse şunları bir kenara çekelim. Çok güzel arkadaşlar. Ateşimizi ölçmek için şeyler var ya, onlara benziyor biraz. Bayağı sivri. Böyle dokunduğuma bakmayın. Çok güzel yani. Çok tatlı. Şuradan da bir yere asabilirsiniz. İsterseniz. Patili böyle. Neyse şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bunu biraz kaldırıp da göstermek istiyorum sizlere. Bu böyle çok tatlı bir defter. Arkadaşlar ayracı var. Bir de böyle çıt çıtlı. Çok güzel yani. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi içini açıyorum arkadaşlar. İçi biraz karışık. Önce şöyle bir şey karşılıyor. Sonra böyle Monday, Tuesday, Wednesday falan diye günler işte. Böyle içi İngilizce ama kareli var. Sonra resim için var. Böyle çok güzel yani arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz isterseniz. Çok güzel. Görüşmek üzere.